Hadi abi.
This is here.
Enemy dropping into the A O. Eliminate all targets in the A O. Friendly U A V overhead.
Eyvallah ya.
Be advised, enemy team is tracking your location. Enemy U A V overhead.
Yağız param var mı?
Evet, ses gelmeye bak.
Bounty target has been
Pek
Abi adam benim
marked.
bir param yok.
gözümün dibinde.
Kill him.
Bir ibneyi alayım. Amına koyayım, ne oluyor ya?
Enemy U A V overhead.
Oğlum paramız var lan.
Abi adam önümde, bir dakika. Gel gel.
Bir tanesini düşürdük biz senin altında.
Ha tamam abi. Ha o gitti galiba.
Hadi gel hadi gel. Evet evet hadi gel çabuk.
Geliyorum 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 geliyorum. Geldim abi.
Burada adam var.
Nereden çarptı içeri ya.
Oh! Oo! Öldürdüm bir tanesini.
Ben de birini düşürdüm abi.
Öleceğim ben. Adam beni dinliyor.
Geldim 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 abi dur. Biri daha düştü. Biri de düştü. Çok güzel.
Helal be. Abi biri kalktı orada.
Bu ibne abi bir daha düştü.
deux P V, deux P V, je suis pas violent.
Neredesin lan yavşak?
B D A one E K I A.
Let's go loadout, let's go.
Daha demin biri bir şey dedi galiba.
Evet, şurada schedule var.
Take those small caliber rounds.
Bounty target is down.
Ses var.
Well done.
Loadout yapıyor abi biri, haberin olsun. Da
Destination marked.
Ya şu ev, şu evden çok korkuyorum.
nereden bilmiyorum. İçerideler de ben birini düşürdüm de ölmedi abi o. Al abi attım.
Paranı
Friendly loadout drop on the
Ha.
al, paranı al gel, paranı al.
way.
Bir load, U A V alsana hemen.
Objective updated. Secure that position. Gas is closing in.
Aldım.
Aç hemen, aç hemen.
The enemy lost track of you. You're safe.
Bizim ev boş.
Mais non, mais derrière nous, putain.
Friendly U A V overhead.
Birini düşürdüm hemen.
Yan ev dolu, yan ev.
Ne mi abi?
Move on my way.
Evet. Yo, yan ev de boş. Yan ev de boş. O zaman dalalım buraya.
Tamam.
Setting rally point.
Abi bana paranı atsan bir munition alayım.
Ah dur bir dakika. Geliyorum. Gel.
Tamam bu yavşaklar hapishanenin üstünde.
Ah. Ah.
Oo, kuleden sıkıyorlar, kuleden.
Aynen bir yerden sıkıyor abi onu. Atladı kule. Tam abi adam var daha yakında.
Üstümüze atladı, üstümüze. Tam
Amına koyayım, bunlar nereden çıktı ya? Bunlar nereden çıktı ya?
arkamda.
Ağzına sıçayım ya.
Ha, düşürmüş bizimki onu.
Good thing I happened by.
Nereden çıktı amına koyayım ya?
Got a loadout drop inbound.
Bunlar o kuleden atlayanlar mıydı acaba?
Hostile dropping into the area.
Abi üstümüzdeler ha, haberin olsun.
Watch the skies.
Galiba üstümüze ibneler.
Evet evet. Ghost mu acaba? Ses alıyor, aldım mı?
Gas is moving in. New safe zone located.
Load attı zaten bunlar abi ya büyük ihtimal. Makon vardı ibnenin elinde.
Allah temiz.
Herhalde bunlar ya.
Yan ev dolu mu? Yan evde evet. Bunlar şeyde, yeşilde, yeşil işaretli.
Kule dolu. Kulede adam var abi.
Kulede var, kesin var.
Sending thermite.
Şurada adam var ya.
Abi bir load atıyor kesin.
Setting rally point.
Contract failed. Let's sharpen up.
Aha. Hapishanenin üstü. Amına koyayım kuleni sikeyim senin amına koyayım çocuğu.
I'm off this way.
Geldim Zodi. İçerideyim Zodi. Ay sikeyim belanı. Yarrak var bana gelmiyorsun amına koyayım.
Okay, let's get this done.
Yarrak var ya.
twenty-five remaining.
There's a care package here.
Göt kafalı ya. Uyuz etti beni ya. <laughs>
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Bizim orada adam var mı?
That's a kill.
Biri öldü.
Abi dur ben silahımı alayım geleyim. Hadi İnşallah adam yok.
Bu kalktı.
Dur geldim abi sana geliyorum. Uçacağım. Aldım silahlarımı da.
Bu da öldü.
Losing ground.
Abi sana geliyorum.
Gel. Oo!
Under fire here.
Hayır. Nerede abi ya?
Birisi uçuyor. İnşallah beni öldürmez. Şeyden, dışarıdan sıktılar.
Check, check position, man.
Amına koyayım şeyden sıkıyor. Living var ya, Living abi.
Aynen, Living'in o taraflardan.
Sniper. Sniper'la sıkıyor ya işte.
Aa işte burada. Aa takım var orada.
Lan çatı mı yapalım?
Tamam gördük adamları. Aa, gel buraya gel. At siktir be. Lan lan.
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
Neredeler lan?
Regardez où est-ce qu'il est campé celui-là.
Abi karşıdalar yavşaklar ya.
Right, I'm going.
We need you. Come on.
Siktir ya orospu çocuklar ne oluyor?
Gas is moving. New safe zone located.
Kim sıkıyor bana ya?
There's a care package here.
Nerede bu ya?
Fire sale is active. Buy station costs are adjusted.
yirmi yedi metre diyor lan.
Birisi uçtu buraya.
Aynen. Nerede, nerede bu? dört metre diyor.
on üç metre burada.
Nique sa mère.
Aman koyayım.
Oh, t'es trop fort, t'es trop fort.
Enemy soldier incoming.
Abi takım geldi takım. Biri düştü.
That's a kill.
Aynen en alt kattalar.
İki kişi var yalnız. Basalım mı?
Peut-être ce bâtiment-là.
Ben birini düşürdüm.
Buradalar, buradalar. Benim buradalar.
Dur abi dur. Bir dakika. Ee,
Fire sale's done. Prices are back to normal.
lan nereye gitti bu amına koyayım? Peki. Heh, bunu da aldık. Bir kişiyi aldık abi. Ee, bu kime sıkıyor?
Onu da ben aldım.
Heh, tamam abi süper. Ha, gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Evlerden gidelim. Soldaki evlerden.
Abi dur ben sana doğru geliyorum bir dakika.
Şu aşağıda adamlar vardı.
Yukarı doğru gidiyorum.
Ne oldu onlar? Şu mordaki adamlar.
Marking waypoint coordinates.
Abi onlar gitti herhalde ya.
Ha.
Diye tahmin ediyorum yani. Yok burada içerideyim abi ben şu an.
otuz yedi metrede adam var. Şu ev dolu abi.
Destination marked.
Moving up here.
Kaç kişi bu? Bir gösteriyor da inşallah gelir abi.
Ah, c'est pas possible, c'est pas possible.
Ya amına koyayım. Nerede ya?
yirmi yedi metre.
Nerede amına koyayım abi?
Adam bu evde galiba.
Setting rally point.
Abi burada yavşak. Abi düşürdüm birini.
Şimdi bunu da, bunu da aldım.
Less than ten to go.
Ben de burada birini aldım.
Gas is moving in. New safe zone located.
Onu da aldım. Sen de siktir git.
Burada birisi kalktı ama.
Abi düşürdüğüm lavuk kalktı. Bir dakika geliyorum abi. Onu ben düşürdüm işte. Yavşak bir daha.
E bizim bu adamın olduğu yerde adam vardı.
Abi geldi.
Soldier incoming.
Nerede?
Geldi. Üst kata çıktı.
Geber lan. Öldürdüm.
Güzel.
Aa bizim adam öldürdü be.
Yarın.
Üst katta gördün mü?
Evet, evet, evet.
Ah, aynen abi. Biri de aşağıda. Tamam aşağıya bakıyorum abi.
Sending thermite.
Kanka
Là,
Bakmıyorlar ki amına.
basıyoruz.
ici, devant toi, ouais.
Basıyor muyuz abi?
Mermim bitiyor ya. Onlar savaşıyor mu üst katta ya?
Ne oldu? Abi hiç bok anlamadım ben bu işte.
Tam burada.
Üç kişiler abi. Orospu çocuğunun şildi var.
Long way to the safe zone. Let's go.
Ben kodumun çöpü.
Ben bir armor giyiyorum. Dalma.
Yok dalmıyorum abi bekle. Biri birini livayledi. Bunlar birbirlerini livaylıyor.
Ha, gaz geliyor. Gaz maskem var, bekliyorum.
Ben de bekliyorum abi izliyorum.
Atladı iki kişi.
Atladı mı tamam. O da gitti herhalde.
Mec, il est.
Beş kişi var.
Bir shopta. Shopta abi arkadaşlar. Aa birini gördüm amına koyayım.
Düşür düşür abi.
Kırdım armorunu. Kırdım armorunu abi.
otuz metrede sağda adam var.
Ay beynini sikeyim.
Helal.
Denize atladı beynini.
Burada adam var.
Dur geldim abi. Geliyorum.
on yedi metre sol tarafında.
Aa burada burada burada. Aldım abi onu da aldım.
Adamsın lan.
We have to get to the safe zone.
Aa hayır.
Arkamızda arkamızda.
Geldi geldi. Neredesin lan?
Onu da ben aldım. G G G G.
Helal be abim. İşte bu. İşte bu amına kodum çocuklar.
<laughs> Ne seviyorsun lan? altı.
Oha.
<laughs>